Bugün 10 Ocak 1961 yılında kabul eden 212 sayılı yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte bugün basın bayramı, yani gazeteciler günü olarak kabul edildi. Aynı zamanda idareciler günü olarak kabul ediliyor. Bugün güzel bir etkinlik yapmak istedik. İdarecilerle biz gazeteciler bir araya geldik. Çıldır Gölü üzerinde Türkiye'nin en büyük göllerinden doğa harikası, üzeri tamamen buz tutan Çıldır Gölü üzerinde futbol turnuvası yaptık. Güzel bir karşılaşma oldu. Amacımız burada Çıldır Gölü'nü tanıtmaktı.
10 Ocak hem İdareciler Günü hem de Serbest Gazeteciler Günü münasebetiyle Çıldır Gölümüzün üzerinde böyle bir etkinlik yapma ihtiyacı duyduk. Çok da güzel geçti. Maksat günü anlam önemini hem anımsamak hem anlamak hem de beraber bir etkinlikte buluşmaktı. Çok güzel oldu. Emeğe geçen tüm gazeteci ve idareci arkadaşlara, meslektaşlara teşekkür ediyorum.
Evet, 10 Ocak İdareciler Günü ve Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle arkadaşlarımızın organize ettiği maçımızı Türkiye'nin en büyük buz pisti olan Çıldır Gölümüzün üzerinde yaptık. Bu faaliyet için arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tüm idarecilerimizin İdareciler Günü'nü, aynı zamanda tüm gazetecilerimizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.